Teknemizi arma ve selviçelerini tanıtmaya devam ediyorum. Bulunduğumuz bölüm havuzluk dediğimiz kısım. Burada istirahat edip oturduğumuz, yemek yiyebildiğimiz. Aynı zamanda bir masamız var. Şu şekilde açıp alttan destekleyebiliyoruz. Ve bu şekilde kalabiliyor. İşlemimizi yapıyoruz. Yine bazı ekipmanı koyabileceğimiz bir gözümüz var burada. Açıp kapağını içine malzemelerimizi koyabiliyoruz. Tabii ki ana yelkenimizin bumbası ve ıskota donanımını volta edebildiğimiz, tutturabildiğimiz palanga donanımı. Biz buna ıskota diyoruz. Ana yelken ıskotası. Ve bu ıskotada da halatı istediğimiz yeterlikte kaloma boş verdikten sonra kısırmaç ya da cem kilit dediğimiz kilitleme tertibatı var. Kilitledikten sonra biz bunu bıraktığımızda şu şekilde kilitledik, kaldığında kilitli vaziyette kalıyor. Bu tek bir yere kumanda ettiği için tek kıstırmaçı var. Bunun daha fazla olan kısımları piyano dediğimiz daha çok halatlara kumanda edebilen ana yelken olsun, Cenova olsun, o yelkendeki halat donanımlarına kumanda edebilen parça birden fazla olduğu için piyano adı alıyor. Özelliği şu, halatımızı çektiğimizde rahat geliyor ancak kilitlediğimiz takdirde geri götürmüyor. Yani kıstırmaç. Buradaki ıskotadaki donanımın yatay konumunda birden fazla olmasına biz piyano diyoruz. Burada bizim daha önemli bir konumuz var. Vinç kullanırken vinç dramı, fener kısmı hep aynı yöne sağa doğru dönüyor. Dolayısıyla halatla biz normal vinçe kumanda edeceğimizde önce halatımızı saat yönünde 1, 2, 3 volta, dördüncü de tırnağından getirip kıstırıyoruz. Ki bu şekilde kullanabiliriz. Başka türlü kullanma şansımız yok. Ve boşuna alacağımızda, gerdireceğimizde mutlaka vinç kolunu takmamız ve bu şekilde çevirmemiz lazım. İşimiz bittiğinde yeterli boşu aldığımızda vinç kolunu mutlaka çıkaracağız. Bir. İkincisi kıstırmaç yani piyano ya da cem kilit dediğimiz kısım kilitli vaziyette olacak. Ki halihazırda kilitli. Ondan sonra vinç üzerinde halat bırakmayacağız. Yine şekilde görüldüğü gibi fora edeceğiz.
Yelken hazırlığına çıkmadan önce mutlaka halatlarımızı salye etmemiz lazım. Yani kullanır konuma getirmemiz, hazırlamamız lazım. Aksi takdirde halatımıza boş vermek gerektiğinde bırakamayız. Kilitlenir, gam alır halatımız ve yeterli yelken açma, basma ya da boş verme işlemini yapamayız. Mutlaka halatlarımızı hali hazırdaki roda konumundan şu şekilde bakın, roda edilmiş vaziyette öyle bırakmayacağız. Mutlaka önceden hazırlamamız, salye etmemiz gerekli. Salye edeceğiz. Kullanıma hazır duruma getirmemiz lazım. Aksi takdirde kullanmamız gerektiğinde kullanamayız. Bu da bizim için önemli. Evet, halatımız bu şekilde roda edilebiliyor. Yine tekne içindeki halatların kullanım fazlası olan çımalarını biz ayak altında durmaması için ne yapıyoruz? İçine doğru şekilde görüldüğü gibi atıyoruz ki rahatlıkla gerektiğinde kullanabilelim. Halatla çalışırken bizim için en en önemli konu mutlaka ve mutlaka eldiven olacak. Eldiven teknede kullanabileceğimiz tipte bir eldiven olacak. Markası önemli değil. Deri olacak ki elimizi korusun. Bunda en önemli konu yine halat kullanacağımızda şu şekilde tutmamız gerekli. Yani açık olan kısımlarda olmayacak. Aksi takdirde halat yakar. Derimizi sıyırır, götürür ve sağlığımız için zararlıdır. Onun için mutlaka içi deri olan bir eldiven kullanmak zorundayız. Tekne tanıtımına, arma ve selviçlere devam edecek olursak yine az önce bahsetmiştik. Burada koç boynuzumuz var ve kurt ağzımız var. Halatın içinden geçebilmesi için. Usturmaça bulunduğum mevkide hemen onu da göstermek istiyorum. Nedir? Teknelerin birbirine değerek ya da rıhtıma değerek zarar vermemesi için araya koyduğumuz bir malzeme. Genelde bu tür teknelerde biz şişme balon tipi dediğimiz ya da sucuk tipi dediğimiz usturmaçaları kullanırız. Burada sağlığımız için en önemli konu, özellikle sucuk tipi uzun olan usturmaçalarda sibop kısmının Aşağıya gelmesi lazım. Yukarıda elincesinin, halatımızın bağlı olduğu kısma gelirse, olur da sıkışma nedeniyle sivoptan fırlayacak olursa o fırlayan sivop kapağı bizim gözümüzü ya da vücudumuza zarar verebilir. Tabii yine usturmaçalarımızı biz kazık bağı ile atıyoruz. En kullanışlı bağ usturmaça kullanımında hatta çifte kazık bağıdır. Devam edecek olursam tekne tanıtımına, direğimiz ve direğimizi sancak iskelede tutan çarmıh donanımlarımız. Yine gurcatalar direğimizin yüksekliğine göre bir ya da iki tane olabiliyor. Bunun iki amacı var. Bir, direğimizi sağlamlaştırmak. Bakın her gurcata arasında da yine bizim çarmıhlarımız var, tel halatlarımız var. Aynı zamanda alttaki gurcataya da gerektiğinde işaret sancak flamaları veyahut da milli bayrakları çekebileceğimiz, yabancı ülkelerde çekebileceğimiz işaret sabloları var. Yine direğimizi baş tarafa tutan ıstralya, baş ıstralya, kıça tutan kıç ıstralyamız. Direğimizin bumbamız ve bumbamızın üzerinde ana yelkenimiz var. Bu ana yelken sarma tipi bir ana yelken. Yani ana direğimizin içine sarıyor. Açarken yani biz buna <clears throat> hisa ediyoruz. Normal yelkende mandara altından çekiliyor. Ancak burada sarmalı olduğu için biz kumanda ettiğimizde sürgüden yavaş yavaş yelkenimiz açılıyor. Yine bumbamız üzerinde bizim baskı donanımı dediğimiz bir donanım var. Bu da hem makara sistemiyle gerdiyoruz, aynı zamanda da bir kolu var. Bunun en büyük faydası özellikle rüzgarı kıç taraftan aldığımızda pupa yelken konumunda bumun yukarı çıkmasını, direğe doğru yükselmesini önlüyor. Bu da bizim için önemli. Yine tekne yapımıza devam ederken acil durumlarda bizim hem hava girmesi için hem de acil durumlarda içeriden çıkabilmemiz için açılan hatch dediğimiz kısımlar var, pencereler var. Bu şekilde baş taraftaki kişi sıkışıp kalırsa buradan da çıkabilmesi için.
Yine hemen önünde bir havalandırma sistemimiz var. Manika diyoruz onlara. Ayrıca teknenin penceresi dediğimiz lumbuzlarımız var. İçeri ışık girmesini sağlayan lumbuzlarımız var. Baş tarafa doğru devam edecek olursak <clears throat> yelken donanımında daha sonra yelkende anlatacağız. Bizim ana yelkenimiz dışında ön yelken dediğimiz yelkenimiz var. Ön yelken eğer direğimize kadar geliyor ise buna flok diyoruz. Direğimizi geçiyor ise Cenova diyoruz. Biz ön yelken ya da Cenova'mızın iskotalarını gerektiğinde aldığımız rüzgara göre ve kullandığımız rotaya göre hareket ettirmek için bu şekilde bizim ıskota kızaklarımız var, raylarımız var. Üzerinde seyir durumuna göre orsa, apaz, geniş apaz gibi seyir durumlarına göre bunu ayarlayabiliyoruz. Yelken kullanımını Cemal Hocam tafsilatlı olarak çok uygulamalı da teorik olarak da anlatacak. Yine donanımlara devam ediyorum baş tarafa kadar geldiğimde. Aynı hatch baş tarafta da var. Bu da baş kamaradaki kişinin emergency durumda rahatlıkla çıkabilmesini sağlayan bir penceremiz. Aynı zamanda havalandırma sistemimiz. <clears throat> Direk üzerinde birçok halat donanımları görüyoruz. Ve en önemli konu, farkındaysanız halatlarımızın hepsi farklı renklerde. Bunun nedeni de hangi halat nereye kumanda ediyor çok rahatlıkla piyano üzerinden kullanabilelim. Hepsi aynı renk olmuş olsaydı hangisi nereye gidiyor tek tek aramamız lazımdı. Acil durumda kullanamayabilirdik. O nedenle yelkenli teknelerde donatılan tüm halatlar özelliklerine göre hem çalışma ağırlıkları ayrıdır hem de renkleri, burgataları farklıdır. Baş tarafa geldiğimizde Furling sistemi dediğimiz Cenova'yı otomatik olarak sardırmaya yarayan sistemimiz var. Yaylı sistem, makara sistemi var. Baş ıstralya bunun içinde. Yani bu yelken iç kısmında biz bunu tamamen açtığımızda baş ıstralyayı görebiliriz. Yine baş tarafta bizim bulunduğumuz demir ve zincirliğimiz var. Zincirliğimiz bu şekilde.
Rahatlıkla kumanda edebiliyoruz. Bir ırgatımız var. Irgatımızı ayboci konumunda çalıştıraraktan demir atıyoruz. Aynı zamanda vira edip yine çalıştırdığımızda demirimizi alabiliyoruz. Zincirimizin en son parçası teknemizde özel bir mapa var. O mapaya halatla bağlanmış vaziyette, bir el incesiyle bağlı vaziyette. Bunun nedeni de eğer ırgatım arıza yaparsa, elimle alamayacak olursam ve acil durumda bırakmam gerekirse şurada hırça mapa dediğimiz kısma bağlanılıyor. Demirimi alamadığımda buradan kesip demiri bırakıp kalkabilirim. Daha sonra hava uygun olduğunda tekrar gelip demir atarken kullandığım markalama şamandırasından inip zincirimi, demirimi tekrar alabilirim.